Onur, mesajımı alınca beni arar mısın lütfen? Ha, bu yaptığın şey çok saçma ve çocukça. Ya konunun ne noktaya vardığını sen biliyorsun. Ben şu an Ömer'i erteleyemem ki. Bu bebekten kurtulmam için tek şansım olabilir. Ömer! Ömer!
Gülfem boş ver. Boş ver. İnan ki her şey o kadar saçma ki konuşacak hiçbir şey yok.
Cihan'ın kendini öldürmeye çalıştığı sabah o kadının senin yanında kaldığını ben biliyorum. Senin yanında uyandığını biliyorum.
Tek bir geceydi Gülfem, tek bir gece.
Ömer, bu durumdan ne kadar nefret edersen et. Bu gece evde duramadıysan, buralarda dolanıp durup beni aramak zorunda hissettiysen, ne kadar kaçmaya çalışırsan çalış, gerçeklerden kaçamayacaksın demektir.
Gülfem, bak eğer söz konusu olan o kadınsa neyin gerçek, neyin yalan olduğunu hiçbir zaman bilemezsin.
Eğer peşine düşmezsen gerçekleri asla öğrenemezsin ki Ömer.
Ben asla o bebeği...
Asla o bebeği sen kabul etmeyeceksin. O da bunu bal gibi biliyor. İşte bunu bildiği için de o bebek benim soyadımla doğacak. Ne kadar adil değil mi? Senin Gülru'yla bir gecelik kaçamağının meyvesi hayata gözlerini bir sipahi olarak açacak. Sen bu kadının ne yaptığını görebiliyorsun değil mi? Cihan'ın günlerinin sayılı olduğunu biliyor ve bize bir varis veriyor.
Ben kendime o bebek benim mi diye sormaya bile cesaret edemiyorum. Gülru da bebeği de benim değil, senin sorunun.
Aferin sana, aferin. Senin zaten en iyi yaptığın şey kaçmak. Ama peşini bırakmayacak. Yıllar sonra bile olsa o sipahi soyadlı velet ay acaba mı, acaba mı diye peşini bırakmayacak.
Hı?
Heyecanlı rüyaydı.
Ha? Ah.
Neden gerginsin sabah sabah?
Artık buradan gidelim Buruk. Bir an önce gidelim.
Bodrum Çeşme gidecektik.
Yok yok. Bodrum Çeşme yok. İlk uçakla Amerika'ya gidiyoruz. Tamam, daha fazla durmayacağız burada. İlk uçakla gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.